Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Türkiye'nin uzay limanı nerede olacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, dost ve kardeş ülkede, diye açıkladığı, coğrafi koşulları fırlatma yapmaya uygun, okyanus kenarında ya da yerleşimin olmadığı çöl gibi geniş alanlara sahip bir ülkede uzay limanı işletmesi kurulması da planlanıyor. Bu tanıma uygun ülkelerin, Katar, Pakistan veya Somali olup olamayacağını sorduğumuz Yıldırım, dersinizi iyi çalışmışsınız, demekle yetiniyor ancak isim vermekten kaçınıyor. Hem Afrika'da hem Asya'da hatta belki Güney Amerika'da birden fazla ülkeyle temas halindeyim, isim vermeyeceğim, yanlış anlaşılabilir çünkü görüşmeler devam ediyor.
Four, three, two, one. Booster ignition, liftoff of Space Shuttle Discovery, taking the space station to full power for full science.
Bir uzay limanını müşterek işletmek mümkün görünüyor. Türkiye bugüne kadar Kazakistan, Ukrayna ve Macaristan ile anlaşmalar imzalandı. Macaristan'la imzalanan anlaşma aslında geniş bir işbirliği anlaşmasının içinde uzayla ilgili yer alan genel maddeler. Kazakistan ve Ukrayna ile ise uzayla ilgili çalışmalarda işbirliği yapma niyetini ortaya koyan nitelikte mutabakat zaptı seviyesinde imzalar atıldı. Azerbaycan ve Pakistan ile de yakın zamanda uzay çalışmalarında işbirliği anlaşması imzalanması planlanıyor. Videoyu izlediğiniz için ve ayrıca kanalıma abone olup sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür ederim. Ayrıca kanalımdan uzaya çıkan ilk Türk kozmonot kimdir videosunu izlemenizi tavsiye ederim.